Kainatın Efendisi'ni anma programımıza teşriflerinizden ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımı buraya davet ediyorum. Arkadaşlar buyurun. Değerli kardeşlerim, bugün yapılabilecek olan en güzel şey. Berat buyurun diyorum. Bu tarafa doğru genç arkadaşlar. Emre'cim buyurun. Arkadaşlar buyurun. Bugün yapılabilecek olan en güzel şey. Allah'ın peygamberine getirebileceğimiz salavatlar Allah'ın peygamberine karşı anmadan ibaret değildir sadece. Allah'ın peygamberini anmak sadece ya Resulallah seni seviyorum demek değildir. Biz nasıl ki bir sofraya bakarken seni seviyorum dememiz bir şey ifade etmiyorsa, karnım aç derken sofraya bakarak karnımız aç derken karnımız doymuyorsa, Peygamber Efendimiz'i seni seviyorum ya Resulallah demek sözde kaldığında bir şey ifade etmez. Biz eğer Allah'ın peygamberini sevdiğimizi söylüyorsak, eğer Allah'ın peygamberine aşık olduğumuzu söylüyorsak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olduğunu söylüyorsak, hayatımızda yer etmişse bizim için bir anlamı vardır. Diğer türlü